Sesli Köşe. 4 Mart 2021 Korkusuz Gazetesi Ümit Zileli. Dip Dalgası. Deyimin patenti sevgili Attila İlhan'a ait. Editörlüğünü yaptığı namuslu, yurtsever, aydın kalemlerin katıldığı Bir Millet Uyanıyor başlıklı büyük kitap dizisinde dip dalgasının ön sözünü şöyle açıklıyordu: Parola vatan, işareti namus. Attila İlhan'ın cenazesi toprağa verilirken orada bulunan 65 yaşlarındaki bir adam yanındaki eşine şöyle diyordu: Dinlisi de burada, dinsizi de burada. Onları birleştiren Attila İlhan oldu. Vatanın ve milletin tehlikede olduğunu, kurtuluşun milletin bütün güçlerini birleştirmesinde bulunabileceğini anlattı. Başardı ki herkes burada. Ölümünün üzerinden uzun yıllar geçti. Dip dalgası ise uzun ve meşakkatli bir yolda giderek gelişti, büyüdü. Üzerine tomalarla, biber gazlarıyla, gaz bombalarıyla, tazyikli sularla, mermilerle, coplarla gelinmesine karşın yılmadı. Uzun yürüyüşünü sürdürdü. Siyaseti, siyasetçiyi, mevcut düzenin algı metotlarını yıkarak yürüdü. Bayrak mitinglerinde, gezi direnişinde gencecik çocuklarını toprağa vererek yürüdü. 2015 seçimlerinde 16 Nisan referandumunda güçlü, coşkulu mesajlar vererek yürüdü. Attila İlhan'ın tanımladığı şekliyle Batı muhipleri, ikinci cumhuriyetçiler ve gericilerin en korktuğu, olmaması için her türden engeli oluşturmak için çırpındığı durum da işte tam olarak buydu. Dipten gelen dalga. O dalga bugün daha öncesinden de çok güçlü şekilde gözle görülür, elle tutulur bir somutlukla karşımızda. Gezici Araştırma Şirketi Başkanı Murat Gezici İstanbul seçimlerinden çok önemli bir açıklama yapmıştı. Ne demişti biliyor musunuz? Seçmen konuşmuyor. Gezici en az 20 yıllık araştırmacıydı ve ilk kez böyle bir şey görüyoruz diyordu. Neydi ilk kez gördüğü? Seçmenler anketleri yanıtlamıyordu. Gezici şöyle açıyordu hayret ettiği durumu. Her anketörümüz 18 anket formunu doldurtmak zorundadır. Geçmişte bunun için ortalama 40-45 kapı çalardık ve 18'inden yanıt alırdık. Geçen referandumda 40-45 kapıdan 18 anket almaya alışmış anketörlerimiz 70-80 kapı çalmak zorunda kalmışlardı. Bu seçimde durum daha da garipleşti. Şu anda 120 kapı çalıp ancak 18 anket doldurtabiliyoruz. Bu ne demek peki? Vatandaş konuşmuyor, fikrini söylemekten kaçınıyor, çekiniyor demek. Murat Gezici'nin son sözleri ise çok ama çok dikkat çekiciydi. Belli ki bir dip dalga var. Nereye doğru yönlenir bilmiyorum. Ama benzerlerini bir kez 1980'lerde, bir kez de 2000'lerde gördüğümüz bir dip dalga var. 24 Haziran gecesi göreceğiz. Aynen öyle oldu. Konuşmayan, ağzını açmayan millet ikinci seçimde tam 806 bin oy farkla iktidarın geride kalmasını sağladı.
Attila İlhan'ın çok uzun yıllar öncesinde hem de iktidarın cicim ayları sürecinde tam isabetle öngördüğü milletin ayağa kalkışı gerçekleşti. Büyük devrimcinin 100 yıl önce söylediği milletin istiklalini yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır öngörüsü bir kez daha mecrasına oturmuştu. Bugünse dip dalgası bu kez ülke genelinde büyük bir tufana dönüşüyor. Büyük millet yine konuşmuyor, yine çok kararlı. Oynanan her oyun bu dalganın önünde eriyip gidecektir. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.